Kötü kadın ise eve ulaştığında aynanın önüne gitmiş ve sormuş. Ayna ayna, söyle bana, bu toprakların en güzeli kim? Ayna daha önce olduğu gibi cevap vermiş. Ah kraliçe, sen gördüklerimin en güzelisin. Ama tepelerin üzerinde, yedi cücenin yaşadığı yerde Pamuk Prenses hala hayatta ve iyi durumda ve hiç kimse onun kadar güzel değil. Kraliçe bunu duyunca korkudan bütün kanı kalbine hücum etmiş. Çünkü Pamuk Prenses'in yeniden hayatta olduğunu açıkça görmüş. Ama şimdi, demiş, senin sonunu getirecek bir şey düşüneceğim. Ve büyücülüğün yardımıyla zehirli bir tarak yapmış. Sonra kılık değiştirip başka bir yaşlı kadın kılığına girmiş. Böylece yedi dağı aşıp yedi cücelerin yanına gitmiş. Kapıyı çalmış ve "Git buradan, kimsenin içeri girmesine izin veremem," demiş. "Sanırım bakabilirsin," demiş yaşlı kadın ve zehirli tarağı çıkarıp havaya kaldırmış. Bu kızın o kadar hoşuna gitmiş ki kraliçenin kendini kandırmasına izin verip kapıyı açmış. Pazarlık ettikten sonra yaşlı kadın, "Şimdi seni bir kez olsun düzgünce tarayacağım," demiş. Zavallı Pamuk Prenses hiç şüphelenmemiş ve yaşlı kadının istediğini yapmasına izin vermiş. Ama tarağı saçına değdirir değdirmez içindeki zehir etkisini göstermiş ve kız baygın bir şekilde yere yığılmış. "Seni güzellik timsali," demiş kötü kadın. "Artık işin bitti," ve gitmiş.